Evet, bugün çok tatlı bir konu konuşacağız. Kuantuma giriş yapacağız. Böyle küçükten giriş yapacağız ama önce insanın anlam arayışından birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü açıkçası benim yolculuğumda kuantuma girişim anlam arayışı ile oldu. Yani bir takım sorular sorduktan sonra kuantuma merak sardım ve oraya merak sardıktan sonra da böyle olay çok başka bir yerlere aktı gitti. Bugün o yüzden sizinle bu tatlı yolculuğa başlayacağız. Şimdi yorumları sevgiyle kısaca kapatıyorum. Sonra tekrar açacağım. Şimdi gözüm yorumlara kaydığı için arkadaşlar şey oluyor. O, dikkatim dağılıyor. O yüzden kapatıyorum aslında. Hani yazdıklarınızı okumak istiyorum ama şöyle bir on on beş dakika bir akalım önce. Ya aslında şöyle, ben kendimi şifalandırmak için çıktığım bu yolda hani pek çok eğitime katıldım. Ve bu eğitimler sırasında şunu sordum. Yani şimdi biraz iyileştikten sonra <laughs> insan şunu sormaya başlıyor açıkçası. Yani çünkü biraz böyle nasıl söyleyeyim, yataktan kalkıyorsun artık, hani ruhsal olarak, psikolojik olarak diyorum. Hani hiç yatağa düşmedim ama hani bir kendine geliyorsun. Yani bir temel ihtiyaçlarını karşılar hale geliyorsun. Sonra şunu sormaya başlıyorsun. Yani o noktada insanın anlam arayışı başlıyor. Ben bu dünyaya niye geldim? Bu evren neden var? Ben evrenin neresindeyim? Bu evren neden yaratıldı? Ve ben bu hikayenin ve senaryonun neresindeyim diye sorma ve sorgulamaya başlıyorsun. Ve ben bunları sorguladıktan sonra ve işte bir takım araştırmalar yaptıktan sonra bir şeyler çok daha böyle güzel, net bir şekilde oturdu açıkçası. Hala daha soruyorum, sorguluyorum. Hani bitmiş değil. Hala daha böyle hani derinliklerine gitmeye çalışıyorum. Gidebildiğim kadar. Zaten bunun ucu bucağı sınırı da yok. E, şuraya geldim, burayı keşfettim, hani oldu bitti öğrendim gibi bir şey de yok zaten. Yani daha çok yolun başındayız bu anlamda. Ya şöyle hissediyorum. Anlam arayışını biz belki bir zaman sonra artık hani hayatımızda bir şeyleri yer, yerli yerince oturduktan sonra, belli bir yaşa geldikten sonra yapmaya başlıyoruz ama şöyle doğaya baktığımız zaman aslında doğa bunu biliyor diye düşünüyorum. Yani mesela bitkilere bakıyorum, ağaçlara bakıyorum. Bir tohumdan nasıl ağacın oluştuğuna bakıyorum. Yani düşünün, bir tohum toprağa atılıyor ve o tohum kendisinin işte kökleneceğini, filizleneceğini, büyüyeceğini, dal budak vereceğini, meyve vereceğini nereden biliyor? Yani işte aslında bence biz de o tohum gibi, yani o tohumun kendi anlamını araması gibi biz de kendi yaşamlarımızda kendi meyvemizi arıyoruz. Ve her şey mana aslında, her şey anlam. Yani anlamı olmadan e, hiçbir şeyin tadı yok. Yaşamın da tadı yok. O yüzden nasıl o tohum toprağa ekilmeyi bekliyorsa, o toprağa ekildikten sonra o meyve vereceği veya çiçek vereceği noktaya kadar o yaşantısını sürdürüyorsa, değişiyorsa, gelişiyorsa, büyüyorsa biz de aslında aynı noktalardan geçiyoruz. Ve nerede meyve vereceğiz? Yani bizim meyvemiz ne olacak acaba? Bence bu sorunun cevabı hepimiz için farklı farklı. Mesela tasavvuf bilgilerinde de şey denir. Hani insanı kamil olmak İnsanın kendi meyvesini, yani bir ağacın meyve vermesi gibidir diye de öyle bir benzetme de yapılır. Belki öyle, yani insanın kendi anlamını fark etmesi ya da bu anlam yolculuğu içinde olması belki kıymetli olan bu diye düşünüyorum. Bunun için de tabii sormak, sorgulamak lazım diye düşünüyorum. Yani Allah o doğaya bunu vermiş. Yani o tohum ne yapacağını bilmeden üzerine düşeni yapıyor. Ve en nihayetinde o meyvesini veriyor, çiçeğini veriyor ve kendi vazifesini yerine getiriyor ve bu manayı yaşıyor. Bizler de inşallah kendi manamızı, bize yüklenen o hakikati, o manayı yaşayan, yaşayabilen insanlardan oluruz hepimiz. Şimdi dedim ya aslında onu, ya bu soruların cevabını alabilmemiz için bizim sormamız gerekiyor. Gerçekten böyle açık açık sormamız gerekiyor. Kalben, kalp diliyle sormamız gerekiyor. İç sesimizle sormamız gerekiyor. Tabii önce bunu aramak gerekiyor. Yani çoğumuz aslında bu yollara girerken bir sorunumuzdan kurtulmak için bir arayışla giriyoruz. Benim gibi hani şifalanmak maksadıyla girdiğim bir yoldu. Ama olsun, fark etmez. Sonuçta zaten hani bize musibet gibi gelen şeylerin amacı da bu. Bizi kendi hakikatimize yaklaştırmak. Hani hep derlerdi işte kendine yolculuk, öze yolculuk. Bana ilk zamanlarda bu çok biraz saçma gelirdi açıkçası, itiraf edeyim. Yani zaten kendimdeyim derdim. Hani kendime nereye yolculuk yapacağım falan diye düşünürdüm. Herkes de aynı şeyi söylerdi. E, o zamanlar anlamıyordum. Şimdi kendimde fark ediyorum. Bir şeyleri konuşurken işte kendine dön, kendine. Ben de artık aynı şeyleri söylemeye başlamışım. E demek ki işin şeyi bu. <laughs> Yani işin diyeceği nokta gerçekten sanırım bu. Çünkü dışarıyı anlamaya çalışmak bir tık daha kolay. Çok kolay yargılayıp yani yargı çıkarabiliyoruz. Bu böyle, şu şöyle, bu da bundan oldu. Ha doğru mu bilmiyoruz. Ama kendimizi tanımlamak, kendi manamızı, kendi hakikatimizi bulmak, keşfetmek e, bence daha zor. Yani biraz da e, nasipte işi diye düşünüyorum. Hani derler ya, ilim ilim bilmektir, ilim, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır diye. Burada kendin e, kavramının altında çok fazla şeyler var. Ya neler var? Hani zaten kendimiz biz olarak hani bir bedenimiz var. Bedenimizin bir madde yapısı var. Bir enerji bedenimiz var. Bir de ruhsal tarafımız var. Yani hangi birini bileceğiz? Fark etmez. Yani hangi birini bilmek amacıyla yola çıkarsak çıkalım zaten yolun gittiği yer aynı. Yani bir bilim insanı olabiliriz mesela. Hani o bilimin içinde e, yoğrularak o yani bir tıp doktorusunuz ya da bir fizikçisiniz, bir mühendissiniz, bir inşaatçısınız. Yani neyseniz aslında yaptığınız bilim doğrultusunda evrene baktığınız zaman da gittiğiniz yol sizi oraya götürüyor. Ya da ruhsal tarafla ilgileniyorsunuz. Spiritüelde yakınlığınız var. Hisleriniz de güçlü. E, ruhsal tarafa da gitseniz sizi zaten bu tarafa doğru götürüyor. Nereye giderseniz gidin. Yeter ki anlam arayışında olduğumuz zaman, yani bunu sorup sorguladığımız zaman, şöyle farkındalıkla gözlerimizi böyle kocaman açtığımız zaman zaten yol bizi kendiliğinden oraya doğru götürüyor. Ve ben bunu sorguladığım zamanlarda hani bir Tıp doktoru olarak sorguladığım zamanlarda yol beni e, sorduğum sorunun cevabı çok tatlı bir yere götürdü. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim size. Hem de bu biraz e, kuantuma giriş dersi gibi de olacak. Çünkü biraz maddeden bahsedeceğim. Şöyle, hani derler ya, insan içinde evreni taşıyor. Neydi söz? İnsan küçük evren, evren büyük insan. Ve bunu da duyardım ama anlamazdım önceden ne anlama geldiğini. Sonra işte insan, beden, hücre, atomun yapısını böyle incelemeye, araştırmaya başladıktan sonra ha evet ya hani gerçekten öyleymiş diye böyle bir e, kuantum sıçraması yaşadım. Umarım sizler de e, şu beş dakikalık sunumdan sonra onu yaşarsınız diye umut ediyorum. Kuantum sıçraması ne bu arada? Bu şu. Şimdi arkadaşlar bir hücre var. Hücrenin içinde çekirdeği var. E, hücrenin kenarlarında da elektronları var. Elektronlar o, o hücre çekirdeğinin etrafında dönüyorlar. Farklı farklı yörüngelerde dönüyorlar. Elektronların döndüğü bir yörüngeden diğer bir yörüngeye atlaması durumuna kuantum sıçraması deniyor fizikte. Bizim hani bu algımızın böyle bir anda yükselişini öyle söylüyoruz ya, yani bir anda böyle bir donuyorsun, ha evet diyorsun, böyle bir idrakin pıt diye genişliği veriyor. Aslında orada da ne oluyor? Hani elektronun bir yörüngeden başka bir yörüngeye sıçraması gibi bizim de bilincimiz, yani bilincimiz sadece bu beyinde sınırlı değil. Bizim de bilincimiz bir şeyleri fark ettiğimiz öyle pıt diye başka bir bilinç seviyesine doğru zıplıyor. Aslında bizler de kuantum sıçramasını o şekilde bilinç atlaması olarak yaşıyoruz. Bedenimiz hücrelerden oluşuyor, değil mi? Şu bedende sayısını bilemeyeceğimiz kadar çok, belki trilyonlarca hücre var. Ve her hücrede başka başka görevleri ve başka başka yapıları var. Ve o hücrenin içinde de milyonlarca, milyarlarca belki sayısını bilemeyeceğimiz kadar çok atom var. Yani şöyle düşünün, bir okyanus düşünün. Yani okyanus bedenimizse bir tane su molekülü H iki O atom gibi düşünebilirsiniz. Yani okyanustaki bir e, su molekülü gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta tüm okyanus sudan oluşuyor. Yani tüm bedenimiz de aslında atomlardan oluşuyor. Hücrenin kendi içi de çok karmaşık. Yani o da başlı başına çok ayrı bir, nasıl söyleyeyim, mucize. Ama o hücrenin içine de girdiğiniz zaman hücrenin her yapısı, yani o hücrenin zarı, hücrenin çekirdeği, hücrenin o sitoplazması, içindeki yapılar, hücrenin içindeki organeller, küçük yapı taşları, onların hepsi de atomlardan oluşuyor. Ve o atomlar son yıllarda, özellikle son elli ve yüz yılda atomun iç yapısı biraz daha böyle e, anlaşılır oldu. Hani bilim insanları bunu biraz daha bize anlatabilir oldular ve kuantum fiziği ortaya çıktı. Orada şunu söylüyorlar. Şimdi nötron, proton ve elektron zaten bizim bildiğimiz bir yapı. Önceden bildiğimiz bir yapı. Hani kuantum fiziğinden önce biliniyordu. O Atomun daha da içine girdiklerinde, hücre çekirdeğinden de içeri girdiklerinde hani onlar neden oluşuyor? Hani tamam, bu beden hücreden oluşuyor. Hücre birçok yapıdan oluşuyor. O birçok yapının içinde atomlar var. E peki atomun da içine girelim diyorlar. E işte çekirdek, çekirdeğini, nötronunu, elektronunu görüyorlar. Onun da daha içine girdiklerinde kuarkları görüyorlar. Kuarklara da bir sürü farklı isimler vermişler. Çünkü onların da kendi içinde çeşitleri var. Ve kuarkların da içine girdiklerinde aslında bunlar birer, yani bundan sonra anlatacaklarım teori. E, orası çok e, gözlenebilir bir alan değil. Sicim olduğunu söylüyorlar. Hani sicim teorisinde daha çok yakınlar bilim insanları. Kuarkların da kendi içlerinde sicimlerden oluştuğunu söylüyorlar. Şimdi ben size sorsam, okyanus, deniz neden oluşuyor? Çok net bir şekilde diyor, sudan oluşuyor değil mi? Hani bunu net bir şekilde biliyoruz. Şimdi o zaman aynı soruyu bedenime soruyorum. Bedenim nelerden oluşuyor diye sorarsam ve ben dersem ki bedenim sicimlerden oluşuyor. Yanlış mı olur? Bence olmaz. Çünkü bakın hani küçüle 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 gidiyorum. Yani koskoca okyanus suda, su moleküllerinin birleşmesiyle oluşuyor. E benim de bedenim önce hücre, sonra hücrenin altyapısında atom, atomun altyapısında kuark, kuarkın altyapısında da sicimlere kadar gidiyor. Sicim dediğimiz şeyi şöyle tanımlıyorlar. Böyle ipliğimsi e, sürekli hareket eden frekans odakları. Yani bu sicim dediğimiz şey hani evet ipliğimsi ama gösterecek bir şey bulamadım. Böyle hani ipliğimsi şeyler ama böyle iplik gibi birbiriyle şey değil. Devamlılık göstermiyor. Aynı zamanda bu sicim sürekli titreşiyor. Yani şöyle düşünün. E, nasıl söyleyeyim? Bakın şuraya çizeyim. Hani diyelim ki sicim şöyle ip gibi bir şey değil. Tamam mı? Diyorlar ki şöyle küçük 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 şöyle titreşen noktacıkların, böyle frekans şeklinde titreşen noktacıkların bir araya gelmesiyle oluşan bir yapı diyorlar. O zaman şuna gidebilir miyim? Benim bedenim neden oluşuyor? Sürekli titreşen frekanslardan. Sürekli diyoruz ya işte frekansını yüksek tut, frekansını yüksek tut. Yani aslında bizim frekansımız T o noktaya kadar gidiyor. Hani frekansımız yükseldiğinde muhtemelen o hücrelerimizin işte atomların içindeki o titreşen sicimlerin frekansı yükseliyor. Yani hepimiz birer frekanssız diyebiliriz belki de. Hani katı görünüyoruz ama o frekansın katı formuyuz belki ama aslında her birimiz böyle yanıp sönen, yanıp sönen ışık taneleriyiz belki de. Ya da yanıp sönen frekanslarız. İş bu noktaya kadar gidiyor. Bunun hani yanıp sönen frekans taneleriz ya da ışıklarız dedim ya. Bununla ilgili böyle biraz daha derin bir anlamını başka bir akşamda konuşacağım. Bunu aklınızın bir kenarında tutun. Olur mu?
Şimdi atom olayına geldik ya. Bir de şu beni çok etkilemişti. Zaten YouTube'da da bir şeyim var. Hepimiz işte yıldız tozlarıyız diye. Bu da çok tatlı. O atomlar nerede oluşmuş? Benim bedenime nereden gelmiş? Yani düşünün, koskoca evreni ve uzayı düşünün. on üç küsür milyar yaşında, dört buçuk milyarı bunun dünya gezegeninin yaşı ve bizlerin, yani senin bedenindeki o hücrelerini oluşturan atomlar milyarlarca yıl önce orada burada şurada patlayan sönen yıldızlardan, işte, e, füzyonlardan vesaire oluşmuş ve bu dünyaya gelmiş. Bu dünyanın yapısı içine girmiş ve sonra da senin bedeninde yer etmiş ve o, orada yaşıyor o atomlar. Böyle düşündüğünüz zaman bir kere şunu kabul edelim. Nasıl bizim ruhumuz varsa o atomların da bir manası var. Yani yaratılmış olan her şeyin bir manası var. Ve o atomların da bir enerji bedeni ve manası var. Dolayısıyla aslında hem bedenen hem de mana anlamında şu evrenle biriz. Bu evrenin bir parçasıyız. Yani titreşirken de evrenin bir parçasıyız. Az titreşirken de çok titreşirken de. Ve sürekli oradan da bilgi alıyoruz, bilgi gönderiyoruz. O hani o birlik bilincinden bahsetmiştim ya. Hani duygusal olarak nasıl birlik bilinci içinde kendimizi hissederiz diye önceki akşam konuşmuştuk. Hani bugün de o birliğin içinde maddesel anlamda olduğumuzu bir görelim, kabul edelim. Ve yalnız olmadığımızı, böyle rastgele bu dünyaya atılmış varlıklar olmadığımızı bir görüp kabul edebiliriz, değil mi? Bir de şey beni çok etkiliyor. Şimdi hepimiz yokluktan geldik ya, hani bu evrende önceleri bir, bir zaman yoktu. Hani hep bir zamandan bahsediyoruz ki bu zaman artık hani bilim insanları tarafından da net bir şekilde anlatılabiliyor. İşte arka plan kozmik ışımalar vesaire, hani bunlara bakılarak evrenin yaşı hesap edilebiliyor. E bir zaman biz de yoktuk. Hiçbirimiz yoktuk. Ve yokluğun içinde aynı bu evren gibi yokken anneden ve babadan gelen o yarım hücrelerle tek bir hücre oluştu. İşte yirmi üç birinden yirmi üç birinden gelen genetik yapıyla o iki genetik yapı birleşerek dünya üzerinde hiç olmayan bir varlık oluşturdu. Yok olan, yani hiç hiç <laughs> olmayan bir varlık olan seni oluşturdu. Ve sen bir zamanlar bilmem kaç yıl önce annenin karnına tek bir hücre olarak düştün. Tek bir hücre. Hani mikroskopun görebileceği tek bir hücre olarak düştün. Ve o hücre <laughs> nereden biliyordu? Kendi içinde böyle senin gibi mükemmel bir yapı oluşturacağını nereden biliyordu? Yani o hücre nereden biliyordu ki işte şuraya gideyim de göz hücresini oluşturayım, buraya gideyim işte yüzünü oluşturayım, şuraya gideyim kalp hücresini oluşturayım, buraya gideyim şu kemiğini oluşturayım, sonra gideyim buraya böbrek hücresi, işte şurada kan hücresi.
Bir sürü kan hücresini ayrı ayrı oluşturayım. İşte ne bileyim kas sistemine gideyim, kas dokusunu oluşturayım. Sinir sistemine gideyim, beynini oluşturayım. Beyin zaten muhteşem bir organ. Yani şu döngünün neresine bakarsanız bakın böyle hayretler içinde kalıyorsunuz. Yani o tek hücre nereden biliyordu da gidiyordu da, yani o bilgi neresinde saklıydı onun? Bunu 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 yapacağı bilgisi o hücrenin neresinde saklıydı? Hani evet genetiğinde saklıydı da hani o genetik ne yani anlaşılabilen bir şey değil. Genetiğinde nasıl saklıydı? Gidiyor o tek hücre böyle senin gibi böyle tıkır tıkır tüm bedeni işleyen muhteşem bir şey yaratıyor. Oluşturuyor yani. Yani daha doğrusu o hücre ona dönüşüyor. Şimdi bütün bunların tesadüfen böyle kendiliğinden olduğunu söylüyorlar ya. Ya gerçekten insan şaşırıp kalıyor. Ha, yani bu, bu şekilde düşünenleri de kınamayalım. Gerçekten gerek yok. Ama Rabbim idrakimizi açsın. Gerçekten hani hepimiz için dua ediyorum. Hani şuradaki mucizeleri, o tek hücreden oluşan seni, hiç yokluktan oluşan bu evreni, kendini tek zanneden ama bu evrenin tamamen bir parçası olan seni her anlamda, hani atomik anlamda bile. Hani düşündüğün zaman her yerimiz mucizelerle dolu. Ve biz ne yapıyoruz? Yani gözümüzü kaldırıp bakmadığımız için kendimize, yaratılışa, kendi hakikatimize, böyle e, küçük kaygılar içinde, endişeler içinde, korkular içinde, o bana şunu dedi, bu bana böyle hissettirdi, bu böyle yaptı diye dönüp duruyoruz. Kıvranıp duruyoruz o acılar içinde. Ama ne yapalım arkadaşlar? Yani şu artık gerçekten hani başımızı kaldırıp şöyle bir gökyüzüne bir bakalım. Nereden geldik? Neyin parçasıyız? Ne için var olduk? Yani şu anlam arayışını kendimiz için artık başlatalım. Başlattıysak da ilerletelim. Ben kendi adıma gerçekten en çok haz aldığım, en çok keyif aldığım nokta burası. Her gün eğer bunu yapmak adına bir şeyler yapıyorsam, yani şöyle idrakim birazcık genişleyebiliyorsa çok iyi hissediyorum kendimi. Öteki türlü her gün gidip aynı şeyleri yaptığımda depresif oluyorum. Gerçekten kendimi çok iyi hissetmiyorum. Açalım yani artık kendimizi. Bu kadar muhteşem bir yaratım içinde. Yani biz buraya kaygı, endişe, acı çekmeye gelmedik. O yüzden o acı battaniyelerini, acı perdelerini atalım. Bu niyetle zaten bu programları yapıyorum. E, diliyorum hepimiz bu, bu farkındalıkları yaşarız. Rabbim nasip etsin ki bizlere düşen gayret etmek, çaba göstermek, araştırmak. Yani birçok şey okudum ya da video seyrettim mesela. Hani evrenle ilgili, uzayla ilgili, yaratımla ilgili, kuantumla ilgili, atomla ilgili, hücreyle ilgili. Şimdi bütün bunları hani yaşamın içine koyduğunuz zaman o zaman kendi anlamınıza doğru yol alıyorsunuz. Kendi derinliklerinize doğru yol alıyorsunuz. O, bu inanılmaz bir keyif veriyor. Onun verdiği keyfi de hiçbir şey vermiyor dünyada başka. Şimdi ben yavaştan yorumları açayım. Biraz sizinle sohbet ederek devam edelim.
Ne kadar eşsiz, ne kadar değerli olduğumuzu unutmayalım, olur mu? Bir de şu çok tatlı gerçekten. Bu kadar muhteşem bir evreni, yaratılışı kurgulayan yaratıcı bizimle. Hani bir söz var ya, hani akıntıya karşı kürek çekme. Yani akıntıya bırak kendini, akıntının gücünü kendin kullan. Yani gerçekten kulluğumuzu idrak ederek, fark ederek, hani şu muhteşemlik içinde, hani şükür bilincine doğru yol alabilirsek o zaman çok farklı kapılar açılıyor. Şey var arkadaşlar, kuantum fiziği ile ilgili kaynak sormuş arkadaş. Mesela YouTube'da bir kanal var. Gerçekten ben çok seviyorum o kanalı. Baber Bilim. Baber diye yazılıyor. Yani birçok konuda onlar video çekiyorlar ama genellikle e, işte evren, uzay, kuantum videolarını ben çok beğeniyorum onların. Kuantumla ilgili başka hani siteler de vardır ama ben Baber Bilim'i çok seviyorum. Onlar Barış Özcan'la birlikte de e, yayınlar yapıyorlar. Barış Özcan'ın e, videoları da insanın gerçekten ufkunu açıyor. O YouTube kanalına bakabilirsiniz. Şimdi ben burada ne anlatırsam anlatayım aslında bizim kendi kendimizin neyi idrak ettiği önemli. Yani o genişlemeyi, o ruhsal genişlemeyi, yani şu diyorum ya hani evrenle birsiniz arkadaşlar diyorum ya, hani onun ondan kesinlikle ayrı değilsiniz diyorum. Şimdi ben bütün bunları araştırıp böyle bunu içselleştirdikten sonra enerjisel olarak bu evrenle bir olduğumu, bilincimin işte bu kuantum alanında bir olduğunu, oradan istediğim zaman veri alabildiğimi ve benden giden verilerin oraya da gidebildiğini, yani bütün bunları ben yaşayarak hissettim. O yüzden sizin de bunları kendinizin içselleştirmesi gerekiyor. Yani benim sözlerimle evet etkileneceksiniz. E, bu size bir yol açacak ama sizlerin de bunu araştırması gerekiyor. Evet, yani bu kanal böyle biraz görsellerle de anlattığı için biraz daha insana e, algısını açıyor. İnsan muhteşem bir varlık gerçekten. Yani Allah bize çok şeyler yüklemiş ama biz yani o kadar azını kullanıyoruz ki. Bizi böyle küçük oyunlar içinde döndürüyorlar maalesef. O yüzden ben size diyorum yani haber izlemeyin arkadaşlar. Gerek yok. Yani şu koskoca <laughs> evrenin içinde yaratılmışsın, eşsizsin. Ya bir bırak yani. O izlediğin haberi hani ha- haber almak için bir beş dakika bak o kadar yeter yani. Bırak artık hani bu yaştan ve şu sonra ve şu saatten sonra artık hani kimsenin seni kötü hissettirmesine de izin verme. Sen de yargılama, insanların da seni yargılamasına izin verme. O bunu demiş, el alem şu demiş. Bunlara kapılma, kim ne diyorsa desin. Ben de mesela bu bunları anlatıyorum diye pek çok doktor arkadaşım yani aklımı kaçırdığımı falan düşündü. Hala böyle tuhaf bakanlar var. Hani git, içlerinden şunu demişlerdir. Hani git paranı kazan, gez toz, eğlen. O değil yani. Orada burada e, oturmak, o restoranda gezmek, o tatil köyüne gitmek artık bir noktadan sonra bunlar hiç keyif vermiyor insana. O yüzden kendimizi biraz e, Bu tarz ortamlardan, insanlardan soyutlamamız gerekiyor ve çok da umursamamamız gerekiyor yani. Benim aklımı kaçırdığımı falan düşünmüştü arkadaşlarım. Böyle kendi aralarında konuşmuşlar. Ama inanın bakın geçenlerde bir şey yaşadım. Böyle bir an evrende mesela bir müzik melodi var. Duymuyoruz. Tamam mı? E, bunu özel kulaklar duyuyormuş. Hani benim öyle bir özel kulağım yok. Allah sadece böyle çok kısa bir süre nasip etti. Öyle bir özel kulağım yok yani. Ama böyle şu an sessiz olduğunu düşündüğümüz e, evrende çok güzel bir ses var. Yani melodi var. İnanılmaz bir şey yani bu. Çok kısa bir süre yani üç beş saniye mi on saniye mi ne yaşadım. Yani sadece o sesi insan gerçekten öyle bir dakika duysa belki keyiften aklını oynatır. Öyle güzel bir ses. O kadar güzel bir melodi var yani şu evrende. Ve hani bir söz var ya, e, <laughs> o geldi direkt aklıma. Müziğin sesini duymayanlar duyanları deli zannederler diye. İşte hani bırakın bize deli desinler. Ama biz buna niyet edelim. Yani müziğin sesini e, duyanlardan olmaya niyet edelim. Çünkü gerçekten muhteşem bir müzik, me- melodi var arka planda. Her anlamda yani. İşte kendini bilmek olayı. Aslında kendimiz sadece tek bir şey değiliz. Yani evet duygularımızı bileceğiz, bedenimizi bileceğiz, bedenin işleyişini bileceğiz. Hepimiz biraz tıp bilgisi bilmemiz gerekiyor. Hepimiz biraz fizik bileceğiz, hepimiz biraz matematik bileceğiz. Böyle böyle. Hani çok, çok derinlerine tabii ki inemeyiz. Bir fizikçi gibi fizik bilemeyiz biz ama en azından hani şu anlattığım şey bile, hani ben de fizikçi değilim. Ama biraz içine girdiğim zaman insan ufkunu açıyor. Yani bu sizi yalnızlaştırmaz gerçekten. Ee, şöyle güzel ruhlarla kalabalıklaşıyorsunuz. Ben iki yıl önce hani sizlerle böyle işte canlı yayın açayım da e, bu şekilde sohbet edelim, böyle bir ortamımız olsun düşünemezdim. Ama yol sizi oraya doğru götürüyor. Bizi kendimiz gibi arayış içinde olan insanlarla buluşturuyor. Daha kim bilir neler yaşayacağız birlikte. Değil mi? Şimdi bugün ödevini veriyorum. Bakayım bir yandan da yorumlara bakıyorum. Ve tabii ki arkadaşlar öğrendiklerimizi anlatacağız, tamam mı? Başkalarına da anlatacağız. Dilimizin döndüğünce biz de bildiklerimizi başkalarına aktarmamız gerekiyor. Bizim de görevimiz bu. Evrensel yardımlaşma kuralı kanununa uymamız gerekiyor. Ki aksın yani ben mesela bildiğimi anlatıyorum dilimin döndüğünce daha fazlası geliyor. Sizler de öyle. Yani etrafınızda bildiklerinizi, öğrendiklerinizi anlatacaksınız. Zaten içinde tutamıyor ki insan. <laughs> Anlatmazsa içinde tutamıyor. O kadar tatlı şeyler oluyor ki içeride. Kaynıyor enerji. Tutamıyorsun içinde. Evet, daha yolumuz var. E, ayrıntılarına biraz daha sonraki akşamlarda gireriz inşallah.
Ha, bugünkü ödevi verecektim. Bir dakika, aklıma geldi. Gökyüzünü izleyeceğiz arkadaşlar. Babel Bilim'den de oradan da videoları izleyin lütfen. Böyle kısa kısa on on beş dakikalık videolar var. Bakın hangisi böyle size e, yakın hissettirirse kendinizi. Gökyüzüne bakacağız. Bakın şöyle dik durup şöyle başımızı kaldırdığımızda ve gökyüzünü izlediğimizde. Bir, bedenimizde vagus siniri aktif oluyor. Vagus siniri dediğimiz bizim bedenimizdeki en uzun parasempatik sistem siniri. Böyle beyin sapımızdan çıkıyor. Şuradan geçerek işte akciğer ve karın bölgesine doğru ilerliyor. Şuradan geçiyor. Özellikle boynunuzu şöyle soğuk suyla böyle ovaladığınız zaman da uyarılır. Vagus siniri bizim bedenimizin gevşemesini sağlıyor. Şöyle dışarıda ama açık havada şöyle başınızı kaldırın ve gökyüzünü izleyin. Sık sık gökyüzünü izleyerek tefekkür etmeye gayret edelim, olur mu? Bu bize çok iyi gelecek. Yani böyle içine düştüğünüz o buhran, sıkıntı hallerinde göğsünüzü genişletir. Hani sinirsel anlamda da vücudunuzu geniş şey yapar, gevşetir. Hani o vagus sinirinin aktivasyonu. Mesela hani abdest alırken de böyle buralarımıza e, su tutuyoruz ya, rahatladığımızı hissederiz şuralarımızı tutunca. İşte mesela vagus sinirimiz orada aktifleşiyor. Kendi içimize şöyle kapanmayalım. Tamam mı? Bunu gün içinde böyle üç beş dakikalık e, antrenmanlar yapabiliriz. Bu, bu kendimize çok iyi hissettirir bize. Bir anda modunuzun değiştiğini hissedersiniz. Yüzünüzü, boynunuzu, şöyle başınızı bir soğuk sudan geçirip şöyle başınızı kaldırın. Ve gökyüzünü izlere, izleyerek, bu yayında anlattıklarımı da düşünerek bu hani e, uçsuz bucaksız evrenin bir parçası olduğunuzu, eşsiz olduğunuzu, bu evren içinde vazgeçilemez bir parça olduğunuzu bilin, hissedin. Anlaştık mı? Bugünkü ödevimizi de vermiş olduk. İnşallah bunları yapıyorsunuzdur. Evet. Bu akşam da küçük küçük vedalaşalım mı? Güzel bir şarkıyla. He, şu yıldızlara gidelim hadi birlikte.